Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler. Efendim iyi akşamlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikte her işlem akşamı olduğu gibi yayın programımıza hızlıca devam ediyoruz. Bugün on dört Mart efendim Salı. Piyasayı kapattık. Saatler şu anda yediye doğru yaklaşmakta. Bugün neler yaşandı, kapanışlar nasıl geldi ve nasıl gelmeliydi? Kısa, özet, net, son durum aktarmaya devam yine ediyoruz sizlerle birlikte. Yayınımıza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince notlarımız var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da şu anda karşınıza görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz.
Ve kabul ettiğinizi, okuduğunuzu varsayarak efendim birlikte şişe cam fabrikamız ile başlıyoruz. Şimdi baktığımızda kapanış geldi efendim kırk altı kırk ikiden ve bu kapanışlar tabii ki de hala bizim çok ciddi bir sınırda olduğumuzu gösteriyor. Bugün yirmi günlük ortalaması dün de test edildi. Yani şirketimiz gidip de kırk dokuz beş yüze elli kırmakla uğraşmıyor. ellinin üzerine yerleşeyim, oradaki bölgeye ulaşayım, oradaki bölgenin üzerine çıkmak için mücadele edeyim, dirençleri arayayım çabası yok. Böyle bir mücadele olmadığı için de hep destek yönü elindeyiz. E destek yönü elinde olan bir şirket, herhangi bir şirket, bak bunun bu şirketle alakası yok. Her şirket neyi arıyorsa onu bulur. Direnç arıyorsan hareket geldiği anda dirençleri kırar geçer, rekorlara gidersin. Destek arıyorsan piyasa çözüldüğü anda ilk sen desteklerden aşağı doğru bir sonraki desteklere doğru çözülür düşersin. O yüzden bizim şirkette hala böyle bir kırk üç kırk dört arama çabası var. Hani öyle söyleyeyim, hala oraya doğru bir aranma çabası var. Şu bölgeye doğru bir daha önce düştüğü nokta. Bu yüzden şirketin sınırda olduğunu anlatmaya devam ediyoruz. BOFA bugün de satmaya devam etti ve hala sınırdayız. Bu bölgenin kırılımı demek şirketin dört tane desteğin, hatta pardon beş desteğinin birden efendim, e, kırılması anlamına gelmekte. Haftalık, aylık pivotlar, on günlük, yirmi günlük efendim ortalamaların altına inmek, yani şirketin bozulması, yani şirketin elli günlük ortalaması istenmesi, beş destek birden. Bir de efendim şirket tarafına R S I da yine başlıyor yavaş yavaş zayıflamaya. Son diğer günlere nispeten biraz daha kıyaslandığında. E, bugün de para çıkışı vardı. Bank of America satmaya devam ediyor. Tacirler yatırım sattı. Bugün pastanın yüzde bakın yaklaşık altmışını görüyor musunuz? Bu iki kurum sattı. Hani alımlar O Y A K, T E P tarafında biraz daha oldu. BOFA tacirler satmaya. Bakın bu Bank of America elden beri satıyor ve buradan çıkmadığı müddetçe de baskı bitmeyecek diye düşünmekteyiz. Hareketlerin devamlılığının gelebilmesi, tekrar toparlanmaya yönelik bir eğilimin şirket tarafında olabilmesi için en az bunlara hala ihtiyacımızın olduğunu, yani BOFA'nın buradan çıkıp oyuncunun değişip kırk altı kırk yedinin üstünde fiyatlar bir halde bulunmanın önemli olduğunu düşünüyoruz. Bugün de maalesef çok böyle iyi diyebileceğimiz, güzel diyebileceğimiz kapanışlar yapmadık. Destek yönü eğilimdeyiz. kırk altının altına indiğimiz anda kırk yedinin üst kapanış yapamaya böyle devam edersek, dün de kırk yedi üst kapatamadık. Her kapatamadığımız müddetçe kırk altıya doğru her yaklaştığımız her bir kapanış bizi aşağı doğru çekebilir. kırk üç kırk dört en az o da haberiniz olsun, yani kırk üç kırk dört diyorum ama o sadece en az bir bölge. İlk destek orası. Hep oraya doğru, çünkü desteklere doğru bir eğilimin önünü açar. kırk altıdan uzaklaşıp kırk yedinin üstü kapatıp BOFA'nın satışlarından kurtulmamıza ihtiyacımız var. Şimdi geldik Petkim'e. Baktığımızda on beş sekiz yüz kapattık. Sürekli on altı yetmiş on yedi kıramadığımızı ifade zaten ediyoruz. Bugün de tam sınırda, yani aslında sınırın altına kapattık ama çok, e, olağan dışı bir uzaklaşma yok. Yani eğer gidip de yarın on beş seksen beş on altı on üstüne atamazsa o zaman sıkıntı başlayacaktır. Bugün de bir kez daha hiçbir şekilde zaten üç haftadan bu yana, bu da dördüncü hafta on altı yetmiş ve on yedi gidip de kıramayan Petkim'in yine bir kez daha aşağılara doğru geldiğini görüyorsunuz. Bir kez daha bakın şuradaki bölgenin altına doğru inmeye tekrar şirket başlıyor. Ve ne diyoruz her zaman? Bir geldi bakın bu şirket buraya vurduğunda geri çekildi. Farkındasınız. Daha sonra üstüne attı, hareketler başladı.
Tekrar buraya vurdu, yukarı döndü. Buraya vurdu, yukarı döndü ve tekrar bakın altına patlayınca içine atmayı denedi. Ve yaklaşık son üç dört haftadan bu yana hep burayı test ediyor ve hep bunun altına inmiyor. Hep bir şekilde üstü kapatmaya çalışıyor. Ya demek ki bu şirket bu on beş seksen beşten başlayan bu on altı on bölge aralığını ne yapıyor? Destek olarak kabul ediyor. Ve bu hala geçerli korumaya devam ediyor. Şu bölgeyi şuraya yazalım. Kırmızı çizgimiz. Çünkü burası bizlere bakın üzerinde ise dirençlere, görüyor musunuz? Altında ise desteklere doğru bir eğilimi bize göstergesi oluyor. Üstünde mi değil mi adlı soruya cevaplar arıyoruz sizlerle birlikte. Burasını referans olarak kabul ediyoruz. Bu yüzden yarın hemen hızlı bir şekilde abartmadan on beş seksen beş ve on altı on fiyatlamaların ya içinde ya arasında ya da üzerinde kapanışlar yapması gerektiğini tekrar vurgulayacağız sizlerle birlikte. Petkim'e baktığımızda bunlara odaklıyız. Bunlar olursa tekrar toparlanmaya yönelik eğilim başlar deriz ve tekrar on altı yetmiş, on yedi, yani tekrar zayıflıktan çok. Çünkü altı destek, üstü direnç. Düşünün yani alt band desteklere, üst band dirençlere doğru eğilim anlamına geliyor. Bu yüzden on beş sekiz, on altı on referans. Bugün kim sattı? Gedik Yatırım, Info, bunlar sattılar pastanın yüzde ellisini. Satışlar yap buradayken e, garantiyle Yapı Kredi pastanın yüzde ellisini aldı. Yani ilk iki oyuncu dengeliydi. Çok olağan dışı bir görüntü yoktu. yüzde üçlük bir düşüşe göre biraz tabii para çıkışı vardı ama çok olağan dışı değildi ama vardı sonuçta. Çok öyle iyi bir gün geçirmedik Petkim tarafından. Zaten çok bir şey bekleyemiyorduk. Bugün de maalesef satışların etkin olduğu, derinlik anlamında öyle satıcıların çok daha yüksek olduğu bir gün yaşadık. on beş seksen beş on altı on sınırındayız. Yarın bunların altında inmeden tutmamız lazım. Tutunamazsak yoksa zaten şirket efendim dirençleri kıramıyor. Zaten elle tutulur bir veri vermiyor. Yoksa yarın yine bizleri on beş beş yüze doğru başlarlar taşımaya. On beş beş yüz, yok işte efendim on beş on, yok işte efendim aşağıdaki bu on dört elli bölgeleri, on dört elli, on dört otuz gibi bölgeler böyle ilginç fiyatlara doğru tekrar bir eğilime doğru bizleri taşıyabilirler deriz Petkim için bilginize. Ve geçelim Tüpraş'a. Buraya baktığımızda efendim Tüpraş'ımızda kapanışlar beş yüz elli altıya doğru inmeye devam ediyor. Şirket beş yüz otuzlara doğru inme çabasında. Ne dedik hep beraber? beş yüz doksanların altı kapanış yapılmamalı. Yapılırsa iş tekrar biter. Ve elli günlük ortalamasına doğru bir eğilim ortaya çıkabilir. Bir atak yapıldı ama devam gelmedi. Eğer beş yüz doksan altına indiğini görürsek tekrar birlikte beş yüz altmış beş, beş yüz yetmiş, ardından efendim sizlerle birlikte beş yüz otuz bölgesine doğru bir eğilim anlatabileceğimizden bahsetmiştik. İşte ne yaptı? Yine beş yüz doksan altına indi. İnmemeliydi. İndi. Daha cuma günü. Pazartesi düştü. Dün, bugün düşmeye devam ediyor. İşte bir kere inersen, tutunamazsan, toparlama gelmezse, bir de borsada düşmeye devam ediyorsa doğru düzgün bir fiyatlama göremezsin. Evet, Tüpraş da bunları yaptığı için gitti. Bugün de elli milyonluk para çıkışı yaşandı. Bugün alımlar dağınık, satışlar daha fazlaydı. Biraz daha toplu, biraz daha geldi ama alımlar çok dağınıktı. Dağınık dağınık parça parça alımlar var. E zaten daha cumadan beş yüz doksanı kırmışsın. Pazartesi de iyi başlamamışsın. Salıda düşüş var. Borsa zayıf.
Aşağı doğru inmeye devam ediyor. Elle tutulur doğru düzgün bir veri yok farkındaysanız. Bu da bize ne yaptı? Önce beş yüz altmış beş beş yüz yetmişe doğru gelmemize neden oldu. E, burası vardı. İşte burası var. Hala da var olmaya devam ediyor. beş yüz otuz iki beş yüz otuz üç aralığı unutmayın. Yine burası da var. Oraya doğru yine fiyatları izlemeye devam edeceğiz. Her zaman Tüpraş yine bir elli günlük ortalamasına buraya kadar gelmişken isteyebilir. Yine sizlerle de diyeceğiz yüksek bir olasılıkla. Trendleri tabii ki takip ediyoruz. Trendlerimiz buradan geliyor. O da efendim trendlerde beş yüz otuzlara denk geliyor. İşte elli günlük ortalama beş yüz otuz üçte, e, trend beş yüz otuzda bu bölgeleri izlemeye devam Tüpraş'ta. Yine kırdığı için aşağıdaki ilk destek bir geldi. Bir de destek iki şimdi buraya kadar gelmişken de isteme olasılığı yüksek gibi gözüküyor. Baktığımızda durum bu şekilde. Yine beş yüz doksana odaklanacağız. İstikrar, para girişi, toparlanma, güçlenme. Ancak beş yüz doksan üzerine güçlü bir şekilde yerleşen bir Tüpraş görürsek ortaya çıkabileceğini düşünüyoruz. Ama biz bunları başaramadık. Ataklar biraz yapar gibi olduk ama devamı gelmedi. Yine beş yüz doksanın altına indi ve iş yine bitti. Ve yine geri çekiliyor gördüğünüz üzere. Maalesef yine iyi bir veri yok Tüpraş için baktığımızda. Aselsan'ımız bugün yüzde ikilik bir yükselişi var. Bugünkü hareketler Borsa İstanbul'a göre nispeten kıyasla daha iyi gözüküyor. Daha geçen hafta çarşamba günü sizlerle birlikte düşenin kırıldığını, R S I tarafındaki yükselişin artık başladığını birlikte ifade etmeye başlamıştık. Düşen banttan kurtulduk malumunuz. Daha geçen hafta çarşamba günü bunlar bizim için çok önemli adımlardı. elli yedinin üstüne çıkıp elli sekizli fiyatların üzerine yerleşmek için mücadele etmeye başlamıştık. Bunlar da bizim için çok önemliydi ve hala da bu mücadele devam ediyor. Bu da çok önemli. Bugün de elli yedinin altında kalmadan elli sekizin üstünde bakalım kapatmak için bir adım attı. elli dokuza kadar gittik ama yani elli sekizin yine üstü kapatamadık. Farkındaysanız bir türlü elli yedi geliyorsa elli sekiz kapatamıyoruz ya da elli sekize gidiyoruz. Geçen gün de elli yedinin altı kapatıyoruz. Bir türlü ayarlayamıyoruz yani şu ortasını bulamadık. elli yedi elli sekiz yine arasını kapattık. Yani ama hiç olmasa dediğim gibi yani bugün baktığınızda daha önce de geçen hafta çarşambadan beri anlatıyorum. Artık kırdık. elli beşten beri anlatıyorum. elli beş elli altı artık başladı şirketin fiyatları on günlük, yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük üstüne çıktı. R S I düşeni kırdı. Birlikte haftalık aylık pivotların üstüne çıktı. Düşen bant kırıldı. Baskı bitti diye ifade ediyoruz. Geriye yalnızca ne kaldı? onuncu koşul. Yani elli yedi elli sekizin üstüne yerleşmek kalmıştı geriye. Hala da bu noktaları izlemeye devam. Değişiklik görüşlerimizde olmadığını tekrar bir kez daha ifade edeceğiz sizlerle birlikte. elli yedi elli sekizin üzerinde bugün kapanışlar şimdi bu bantta geliyor daha. Ee, ne yapmalı? Bugün ne günlerden? Salı, çarşamba, perşembe, cuma, yani daha üç günümüz var. Haftalık kapanışlar elli yedinin altına bundan sonra inmeden her zaman elli sekizin üstünden gelmeli görüşündeyiz. Eğer buna da başarırsak hareketlerin devamlılığını bekleme olasılığımız altmış, altmış dört, altmış beş, altmış sekiz, yetmiş diye saymaya başlarız Aselsan'ımıza diye düşündüğümüzü ifade ederiz. Durum bu şekildeydi. Bilginize diyelim, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda yarın sabah tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar. Efendim hoşça kalın.
Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.